Böyle çok güzel bir konum çıksa manyak olur biliyor musun? Oha! İstesem böyle konum çıkamaz, anlıyor musunuz? Hmm, tamam, idare edebilirim bunu. Hiç iyi değil ama idare edebilirim. Hani neden iyi değil anlatayım size. Dünya birincisi var tam karşımda. Bir, iki. Aslında karşımda dünya birincisi olması iyi bir şey olabilir. Koruyabilir mesela. Merhaba. Ninja diye birisi var. Bak Ninja'yı öldürmem lazım. Çünkü bana problem açacak hissediyorum. Allah! Ölüyordum lan, what the hell. Şu alt tarafları da alayım. Gerisi bana problem değil. Bir tane daha alırsam böyle. Tamam, yeterli. Kafi. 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 Tamam. Birinci olduk da. Buraları biraz güçlendir ya. Biri gelip geçecek. Her taraf mahvolacak. Çok iyiyiz. Yarısı bizim şu an. Ondan çok ama çok korkuyorum böyle. Bir andan çıkacaklar. Hep hepsini böyle bir anda götürecekler. Ya da reload da olabilir bak. Refresh olur serverlar. Böyle bir şey nasıl olabilir ya? Değil, adil değil. Ya ben sabahtan beri dikkatli dikkatli iyi iyi ilerliyorum var ya. Bir anda refresh çıkıyor. Tümden gideceğim. Full gideceğim artık böyle. Full gidip alacağım böyle. Yolda da böyle şerefsiz bagvetleri öldüreceğim. Aman Allah'ımın bagveti. Hayvan gibi gideceğim. Çok büyük olsam da gideceğim. Hiç korkmayacağım artık var ya. Ama artık sinirlenmeye başlıyorum. Böyle bir zaman var ya, böyle bir beş dakika falan oynatıyor oyun, biliyor musun? Adım adım gideyim. Oh, öldü. Hazır mısınız beyler? Ben hazırım. Eğer bu beni öldürürse sinirlenirim, giderim var ya. Gidiyoruz mu gençler? Daha gitmeyelim bence. Tamam, gidebiliriz artık. Nereden kim? Hayır, kemiriyorlar. iki bir. Oh yo! What the fuck? <laughs> What the fuck? What the fuck? Artık oldu. Oldu lan en sonunda. Oh, sevindim lan. Çok güzel oldu lan. Görüşmek üzere.
With me, And the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please. Come along with me to a cliff under a tree, where we can gaze upon the water as an everlasting dream.